Merhaba arkadaşlar, güzel Çorum şehrimizi inşa ettiğimiz serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Şehir merkezini inşa ediyorduk. Şehir merkeziyle ilgili Saat Kulesi'nden Zafer Çarşısı vesaire taraflarını yaptık. Velipaşa taraflarını tamamlayıp böyle kaleye doğru yaklaştığımız bir etap yapmıştık. Şöyle şurada bir bölümümüz daha kaldı. Bunu da tamamlayalım. Burası Miloni Meydanı'na doğru çıkan bölge. Şöyle burada işte askerlik şubesinin olduğu vesaire yerler var. Mesela burayı biz polis olarak gayet de güzel değerlendirebiliriz gibi geliyor. Şu taraftan başlayarak ilerleyelim. Buralarda ne var diye baktığım zaman yani genelde bina tarzında yerler var sanki buralarda. Bayağıdır gitmediğim için pek hatırlamıyorum ama okul mokul vesaire bu yakın alanda sanki yok. Şu tarafta var okullar. Onun için şu bölgeyi yine biz binamızla ilerleyeceğiz ama Miloni Meydanı'na doğru yakın olan yerlere birazcık böyle çarşı, otopark vesaire vermemiz sanki iyi olur gibi geliyor bana. Hmm, şuradaki alana biz erişemeyiz ama. Erişebilir miyiz? Nasıl yapsak? Buradan bir tane yol çıkartsak ne olur? Yani yol çıkartırsak belki bir bina daha anca koydurur bize gibi geliyor. Sanki burası aslında daha düzenli bir bölge gibi ama biz birazcık daha düzensiz bir versiyonuna çevirdik burayı. Şu kaldır. Burası nasıl da hatırlamıyorum. Buraya birazcık ofis falan verelim biz ya. Sanki orada bir otopark gördüm gibi oldu ama. Şöyle. Şurada bir bölge kalmış. Buralarda tabii yine eski yerleşim bölgeleri. Şöyle. Ve birkaç ağaç verelim. Yeşil Çorum. Burada da böyle yeşil bir alan vardı gibi gördüm. Onun için yeşillik koyuyoruz.
Şu tarafa mı devam edelim, bu tarafa mı devam edelim? Şurayı da tamamlayalım. Burada şimdi yine böyle çok sanki şey yokmuş gibi çoğunlukla apartman koyacağız gibi gözüküyor. Karışık. Unuttuğumuz bir şey olursa arkadaşlar yorumlarda bildirin, düzeltelim. Çünkü bazı bölgeleri şu an ezbere gidiyorum. Hem ölçekten kaynaklı hem de uzun zamandır o tarafa gidip gelmediğim yerler oluyor. Nasıl yapsak? Böyleyle tamamlanır bu muhitimizde. Şu muhite de girsek mi acaba bilemedim. Ne oldu? Aslında teknik olarak böyle gidiyor. Buralarda böyle daha değişik yapılar ne vardı? Şuradan dönüp geçiyoruz biz gideceğimiz zaman, değil mi? Şöyle. Buradan mı geçiyoruz? Aynen buradan geçip. Kalenin oraya gidiyor değil mi burası? Aynen. Kalenin oraya giden yol. Yani burada başka ne var hatırlamıyorum. Cadde üzerinde orada büyük apartmanlar var. Onun farkındayım. Ama diğer yerlerde tam ne var? Burada genelde işte böyle küçük apartmanlar, otoparka dönüşmüş yerler falan fıstık var yani. Çok çarşılık, pazarlık yerlerde değil yani. İşte burada bir yerde bir karakol vardı sanki. Bir dakika. Bak şimdi onu hatırladım. Burada bir karakol var. Burada böyle özel okullar, dershaneler falan fıstık var. Onu da biliyorum. Şunu biraz uzatalım. Karakolumuz nerede?
Şurası polis merkezi işte. Onu biliyoruz. Şu cadde üstündeki binaları da tamamlayalım. Ondan sonra yolumuza doğru devam edelim. Şimdi şu cadde üstündeki binalara böyle daha yüksek bir bina versiyonumuz vardı. Burada yüksek katlı binamız fazla. Onun için şöyle yapacağım. Şöyle bir versiyon var. Böyle bir versiyon daha var. iki. Böyle bir versiyon daha var. üç. Böyle koyacağım. Bir de aralara şu ofislerden koysak. Bu arada bazı sorunlardan bahsediyor şu an oyun bize. Şöyle bir ikili alsak yine ofis ikilisi. Sanki buraya tam denk gelecek onlar da. Şöyle. Buradaki kalan alana da şu park nerede var? Heh. Şöyle bir park verebiliriz. Otopark. Burası kent meydanı olan yer. Öyle kalsın şu an. Ona pek yapacak bir şey yok. Şuraya bir bina daha versek çok sıkı sıkı olacak ya. Hayır. İstemiyorum. Geri kalan yerleri de artık yeşillendirelim. Tamam. Böyle ile bölümü tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle caddeye çıkalım. Şöyle start verelim. Lakin saati birazcık geri alalım. Şimdi şehrimizde birkaç problem varmış. Neymiş bunlar? Not enough worker. Gayet normal. Not enough worker. Suçla ilgili bir şey söylüyorlardı. Şu an eleman eksikliği, crime. Tamam, crime işini çözeceğiz. Crime'ı şu arkadaş, pardon, nerede o? Şu arkadaş zaten bir devre almış. Bir de şurada bir arkadaşımız var. Bu da sekiz araç göndererek bu da devre almış.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring D J Jimmy Fries and a four-year-old quarter horse.
Crime problemimizi yakın zamanda çözeceğiz.
named Clover.
This is Jimmy Fries coming to you from Studio two. Whoa, whoa! <laughs> Looks like someone's horsing around. <laughs> That's, okay, okay, okay. Easy, easy, boy.
They'll play your favorite hits, give out great prizes, and laugh their way through your commute.
Şöyle alalım. Bunu bu tarafa alalım.
Jimmy and the Stallion. Stable entertainment only on Cities Radio.
Şu araya da şöyle bir çarşı koyalım.
At Sternberger, our cars are more than just hunks of metal that take you from point A to point B.
Bu da burayı alsın. Evet. Şimdi ne yapmış olduk bu bölümde?
They are also composed of industrial plastic polymers and valves.
Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman mil önüne çıkan şu caddelerin üzerini yaptık.
We also know it's what's in the car that is more important than the car itself.
Bu aradaki parti, partiyi yaptık.
And that's why it can also carry up to three hundred kilograms of human, animal, or consumer goods cargo.
Buralarla böyle mil önüne çıkan Bahabey Caddesi'ne çıkan bölgeyi tamamladık. Kent meydanı olarak daha sonradan açılan bizim zamanımızda böyle eski binaların vesairelerin olduğu, devlet dairelerinin çeşitli olduğu bölgeyi biz halen destek üniteleri olarak saklayacağız.
The climate control device brings the air temperature to twenty-two degrees Celsius. It's our way to make our cars comfortable for the majority of the human species. In fact, it is a perfect vessel for transport from short to medium distances, and we believe that the price we are asking is a fair trade for the value transferred to the consumer.
Sonraki bölümde ne yapacağız? Şöyle bir arsamız kaldı. Bunu tamamlayacağız. Şöyle kaleyi yapacağız. Tarihi kaleyi böyleyle devam edeceğiz.
Welcome back to the most successful station on air.
Şuraları tamamlayabilir miyiz acaba?
This is Synthetic Dawn Radio, and I'm Jessica Statler.
Burada ne var? Şuradan bir cadde aradan çıkartmış mıyız? Çıkartmışız. Şurada bir cadde var. O var mı? Onu da koymuşuz. Aslında teknik olarak her şeyi yapmışız. Şuradan bir cadde daha gidiyor ama onu koyabilir miyiz? Şu tarafa zaten erişmeyeceğiz. Şöyle şu partiyi bir tamamlayalım. Buralar tamamen iş merkezleriyle vesaireyle, çarşılarla dolu bir bölge. Ama buralara çok fazla çarşı verdik şu an. Onun için ben birazcık şuralara bir bir parti, bir ev vereyim. Normalde buralarda pek ev yok ama çarşı cehennemi yaptık etrafı. Haliyle bu taraftan artık iş çıkartamıyoruz. İnsanlar adam yok diye iş yapmamaya başlayacak oyunda. İşte üçgen yapılar bu oyuna çok uygun değil. Şu koyduğumuz bir bina vardı. Nerede? Şu. Şu arkadaş bize bu köşelerde yardımcı olabilir mi acaba? Şöyle yapalım.
Şundan bir tane daha buraya koysak ne olur? Burada da yine böyle çeşitli halı kilim bilmem ne satan bir sürü mağazalar bilmem neler var aslında. Biz halı kilim satmayacağız. Biz şöyle evlerle devam edeceğiz bu tarafa. Burada eski bir cami vardı. Lisedeyken gidiyorduk. Han Camisi. Muhtemelen buralarda eskiden han falan vardı. İtfaiye nerede kaldı? Eski itfaiye. Eski itfaiye burası. Tamam. Buralarda yine böyle çeşitli ürün satıcılarıyla falan dolu. Buralarda böyle yurt murt bir şeyler de vardı sanki hatırladığım ama aradan çok zaman geçti. Şimdi buralarda ne vardır ben de hatırlamıyorum. Buralar böyle çok kentsel dönüşüme vesaire girmiş şey bölgeler değil. Burada böyle eski köhne binalar çok aralarda, derelerde. Şöyle koyalım. Sancaktar Camii'nden Alaaddin'e doğru çıkacak bölgeye de yine bunlardan böyle verebiliriz. Okul bölgeleri orada kaldı zaten. Sıkıntı yok. Caddeye ne kadar alan kaldı? Şimdi caddeye yaklaştıkça burada yüksek binalar vesaireler başlıyor. Onun için caddeye gelmeden burada bunu keselim. Şöyle. Şöyle bir şey yapsak ne olur? Vallahi süper. Bunlar da oraya bağlansın. Şuraya gelip bir tane de buraya koyarız. Vallahi tahmin ettiğimden daha güzel oldu. Şuraya da bir tane park kopyalayalım. Şöyle bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Otoparkta. Gerçi bir tane oraya koymuşuz ama. Tamam, artık diğer yerler ağaç.
Aslında burası böyle bayağı yeşillik bir bölgeydi. Hep bahçeli evler falan fıstık vardı burada biz çocukken ama şimdi tam ne var ben de bilmiyorum. Çoğunluğu terk edilmiş yıkık dökük evler. Halbuki buralarda ne insanlar yaşamıştır muhtemelen daha önceki yıllarda, yani yetmişlerde seksenlerde falan buralar güzel yerlerdi. Daha sonra şehrin dışına doğru hızlıca artan yapılaşma bu tarafları köhneleştirdi ama biz yapacağımız çalışmada hiç ihmal etmiyoruz. Gayet özenerek bu tarafların mahallelerinde yaptık. Artık bu tarafı birazcık daha Kale mahallesinde ayarlarız gibi geliyor. Şöyle şu bölgeleri de tamamladık. Şehrin merkezinin büyük çoğunluğunu yaptık. Zaten şu caddenin şöyle şu arada kalan yer bizim için merkez. Ondan sonrası çeşitli semtlerle devam eder. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.